Merhabalar. Köksal Ergin YouTube kanalına abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen.
Herkese merhabalar efendim. Yeni bir videodan selam olsun. Ben DJ Köksal efendim. Namı değer Köksal Ergin. Evet, biliyorsunuz birbirinden güzel içerik videoları sizler için çekiyorum. Tanıtım, reklam olsun. Elimizden geldiği kadar siz değerli takipçilerime, dostlarıma, arkadaşlarıma ulaştırmaya çalışıyorum. Evet, biliyorsunuz sponsor olduğum AKROK Mobil Store var efendim. Evet, ne bu AKROK Store? Efendim, AKROK Store Konak menşei merkezi, aynı zamanda Kemalpaşa'da da var. Şubesi iki şubeden oluşuyor. Evet, ne yapıyor biliyor musunuz? AKROK Mobil Store ne yapıyor? Evet, normal bir cep telefonu bayisinden daha fazlası diyebilirim. Çünkü neden? Burada efendim elden taksitle cep telefonu imkanı var. Hangileri var tabii ki? Hem iOS hem Android olsun efendim. İster iPhone 11'den 16'ya kadar veya Android kısmında Huawei, Oppo, Samsung modelleri de mevcut. Sizin yapacağınız tek şey hem Konak'taki hem de Kemalpaşa bayisine gidip efendim DJ Köksal'ın selamını iletirseniz aynı zamanda size birbirinden güzel hediyelerimiz olacak tabii ki. Evet, gidiyorsunuz mağazaya, diyorsunuz ki ben iPhone 12 istiyorum veya Huawei veya Samsung istiyorum. Dilediğiniz telefonu efendim oradan elden taksitle alıyorsunuz. Ve AKROK Mobil Store'un en büyük dezavantajı ne biliyor musunuz sevgili takipçilerim? Kredi kartı yok. Taksit senetle. Yani oldu mu? Senin bir puanı yetmedi mi? Hemen arkadaşına kefil veriyor, sana yine telefon veriyorsun. Veya sen alamadın mı? Arkadaşın alıyor, sen para ödüyorsun onun hesabına. Bu kadar basit. Yani buradaki amaç arkadaşlar sizleri düşünmek. Kredi kartı asla yok. Çok güzel bir kampanya, çok güzel bir uygulama. AKROK Mobil Store ailesine ben buradan DJ Köksal efendim tam güven veriyorum. Ben de cihaz aldım. Hakikaten çok memnunum. Yakın çevreme de söylüyorum. Sizler de herkese söyleyin. Herkese dağıtın efendim. Bu güzel olaydan 15 aya kadar varan efendim elden taksitli imkanı yararlansın diyoruz herkes. Bu güzel yağ şehri Ramazan ayında efendim. Bu arada da oruçlarımızı Rabbim kabul etsin. Tutanlara da tutmayanlara da selam olsun efendim buradan. Evet, bu güzel 15 ay, evet 15 ay cihaz kampanyasından siz de yararlanın. Efendim şartları şunlar. Çalışan olacak, memur ve emekli. Emeklilerden üstüne araba ve ev var mı diye bir talepleri var. Çünkü neden? Oldu da alan kişi cihazı ödemedi diye. Çünkü bir güvence de istiyorlar haliyle tabii ki. Mantıklıdır bence. Sigortayı da efendim çalışandan herhangi bir şey istemiyorlar. Bordrosuna bakıyorlar. Hangisi puan yatıyorsa ona göre cihaz alıyorlar. Evet, AKROK Store Bence bu kampanya yaparken sizler için düşünmüş. Neden diyeceksiniz sevgili dostlar? Açık olmak, şeffaf olmak her zaman iyidir. Benim de çok sevdiğim bir cümledir efendim açık olmak. Şöyle kredi kartınız mesela cebinizde kalsın diyor. Siz kredi kartınıza alışveriş yapabilirsiniz. Ne bileyim, sizleri düşünmüş. Hem de biliyorsunuz artık kredi kartına en fazla 3 taksit olayı var. Daha da uzun yok. Burası efendim AKROK Store. Burası hakikaten de bence altını çizerek söylüyorum, sizleri düşünmüş. Yani cebinizi düşünmüş. Siz dilediğiniz telefonu efendim almak istiyorsanız bayiye gidiyorsunuz Konak ve Kemalpaşa'ya. DJ Köksal'ın selamını söylüyorsunuz efendim. Orada ister iOS ister Android cep telefonlarına sahip oluyorsunuz. Gelelim diğer konuya. Cep telefonu dışında kırılmaz camları var, kılıfları var, şarj cihazları var efendim, kulaklık var, hoparlör var, Mi, Xiaomi efendim elektrik skuturu var, dizüstü bilgisayar HP var, laptopları var, tabletleri var. Daha aklına sayamayacağım. Cep telefonu dışında o kadar güzel cihazlar sunmuşlar ki, en güzelini kaçırdık. Kol saatleri arkadaşlar. Bay, bayan, çocuk akıllı kol saatleri mevcut. Ben de efendim Akrok Store'dan aldım. Çok da memnunum. Kesinlikle DJ Köksal tavsiyesidir arkadaşlar. Bakın iddia ediyorum. Hakikaten lütfen bakın, ister alın ister almayın. Ama mutlaka bayiye uğrayın. Kemalpaşa'da efendim adres vereyim. Halil Efendi Camii var. Merkezde o da. Sevgi Yolu üzerinde. Hemen yanında da Medine Pazarı diye bir işletme var. Yan yana zaten. Buradan da selam olsun tüm dostlara. Konak'ta da merkezde efendim. AKROK Store Mobil derseniz hem Konak hem de Kemalpaşa'da konum olarak adresleri mevcut. Aynı zamanda efendim Instagram'dan da takip ederseniz çok seviniriz. AKROK Store Mobil diye geçiyor. İki şubeden var demiştim. Biri Konak, biri Kemalpaşa'da. Evet. Burası hakikaten de çok uygun arkadaşlar. Bakın normalde 15 aya hiçbir şekilde siz telefon alamazsınız. Ben de dahil yani buna. Herkesten bahsediyorum. Çünkü neden? Öyle güzel bir kampanya yapmışlar ki yani çalışana, memura, emekliye bu ideal kampanyayı eğer cihazınıza sahip çıkacaksanız AKROK Store Mobil'e uğrayın, sahip çıkın derim. Aynı zamanda Ticaret Bakanlığı onaylı 1 yıl garantili yenilenmiş iPhone, Samsung cihazları da mevcut efendim. Oppo da var tabii ki. Dedim ya, seçenek çok arkadaşlar. Geniş yani. Yelpaze geniş. Sizden ricam mutlaka ve mutlaka AKROK Store Mobil'e uğrayınız. Burada dilediğiniz tüm markalar var. 15 ay elden taksitle veriyorlar. Bakın bu kadar açık. Yakın zamanda efendim halka da soracağız. Sokak röportajlarımız da olacak tabii ki. Akrok Mobil'i biliyor musunuz?
Bilmiyorsanız da bu videoyu izleyerek destek de olabilirsiniz efendim. Aynı zamanda kanalıma efendim abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirim açarsanız, beğeni de yaparsanız mutlu olurum. Burada yukarıda sağ solda da abone tuşları var. İstediğiniz yerden de abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Evet. Bugünkü videonun sonuna geldik. Böyle ara ara tanıtım videoları çekeceğiz bundan sonra sevgili dostlar. Mağaza dışında sizlere güzel tanıtım videoları bilinçlendirmek adına güzel videolarım olacak. Beğenir, yorum yapar, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak çok basit. Hemen tıklıyorsunuz aşağıya ve yukarıya. Aynı zamanda Instagram Köksal Ergin Official adreslerinde de bizleri takip ederseniz çok mutlu olurum. Sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, bu güzel mübarek Ramazan ayında Rabbim tuttuğunuz ve tutacağınız oruçları kabul eylesin. Güzel güzel bayramlar görelim inşallah. Sizleri Akrok Mobil Store'a bekliyorum. DJ Köksal'a selam veriyorsunuz. Birbirinden güzel hediyeleri kapıyorsunuz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.
Merhabalar. Köksal Ergin YouTube kanalına abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen.